Hazreti Mehdi aleyhisselam Türkiye'den çıkacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde Hazreti Mehdi aleyhisselamın Türkiye'den çıkacağı ve mücadelesinin sonuna kadar da buradan ayrılmayacağı bildirilmiştir. Hazreti Mehdi aleyhisselam Rum'dan, Türklerden, çünkü eskiden Türkiye'ye Diyar-ı Rum deniliyordu, ayrılmayacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam büyük bir şehirde doğacaktır. Bir başka hadiste ise Hazreti Mehdi aleyhisselamın büyük bir şehirden çıkacağı haber verilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselam Medine'den, büyük bir şehirden çıkacak ve Mekke'ye gelecek. Medine kelimesinin sözlük anlamı büyük şehirdir. Dolayısıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiğine göre Hazreti Mehdi aleyhisselam Medine'de, yani büyük bir şehirde doğacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam Karaköy'ünden çıkacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir diğer hadiste de Hazreti Mehdi aleyhisselamın doğum yeri olarak Kara denilen bir bölgeye de işaret edilmiştir. Mehdi aleyhisselamın Karaköy'ünden çıkacağı söylenmiştir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın doğumu evde olacaktır. Hadislerde ayrıca Hazreti Mehdi aleyhisselamın doğumunun gizli olacağı, yani doğumunun evde gerçekleşeceği de bildirilmiştir. İmam Zeynül Abidin aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bizim kaimimiz Hazreti Mehdi aleyhisselamla Allah'ın Resulleri arasında bir takım benzerlikler vardır. Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam, Eyüp aleyhisselam ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin her biriyle bir benzerliği vardır. İbrahim aleyhisselamla doğumunun gizli olması, doğumunun evde olmasında benzerliği vardır. Hazreti Ali bin Hüseyin Zeynel Abidin aleyhisselam şöyle buyurur. Kaimimizin Hazreti Mehdi aleyhisselamın doğumu insanlara gizli kalacaktır.